Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir videodan daha beraberiz. Uzun zamandır video atmıyorum arkadaşlar. Evet, merak ediyorsunuzdur ama yani ne yapalım artık, atamıyorum. Neyse. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mouse imleci nasıl değiştirilir? Üçüncü partındayız. Diğerlerinde genellikle farklı farklı mouse imleçleri kullandım ama neyse. Şimdi normal tarayıcınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Cursors diyorsunuz. Şöyle bende bu çıkıyor ama şunu yazacaksınız. Ben altta linkini vereceğim. Ya da başka bir siteden de indirebilirsiniz. Ben şimdilik bir tanesini indireceğim. Ne olabilir? İngilizlerden indireceğim artık. Buradan böyle farklı farklı şeyler var. Among Us varmış mesela. Gördüğünüz gibi şu an siteye girdim. Mouse imlecim değişti. Şu an benim mouse imleci böyle değil tabii ki. Neyse. Şöyle ben direkt fare imleci diyeyim ya. Fare imleci. Tamam. Açılıyor arkadaşlar. Ben şu an bu siteden yapacağım. Kısa cevaplar diyor da. Ben bu siteden yapacağım arkadaşlar. Bir tane bakın benim mouse imleci de burada var. Aynısı şu an yan yana. Buradan mesela bir tane indiriyorsunuz. Bunu mesela indirdim mesela. Buraya tıklayınız diyorsunuz yukarıdaki ya da başka bir yerden. Siz zaten arkadaşlar DeviantArt'a atacaktır. Buradan download'a basıyorsunuz. Bastığınızda ise size hesabınızı istiyor. Ben hesabıma girdiğim için tabii ki arkadaşlar ben de hesap istemiyor. Hesabınızı girdikten sonra arkadaşlar bu arada 1-2 ay sonra hesabı şey yapıyor, kapatıyor. O yüzden adını unutmamanız gerekiyor. Neyse. WinRAR varsa arkadaşlar masa üstüne atıp çıkar diyeceksiniz. Yoksa da direkt açacaksınız klasörü. Şimdi arkadaşlar tek tek diğer videolarımda genellikle ben tek tek yapmıştım ama bunu da yapmayacağım. Eğer arkadaşlar böyle install yazıyorsa bakın ben göstereyim. Dosyalara girelim. Nerede, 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 nerede? Lan gözüm gitti. Mesela arkadaşlar bunu böyle bir dosya indirdiyseniz hemen açıyorum bir dakika. Arkadaşlar buradan mesela indirdiğinizde burada install yazıyorsa bunu masa üstüne atıyorsunuz. Eğer yazmıyorsa da göstereceğim şimdi. Install yazıyordu. Burada yükle diyorsunuz arkadaşlar. Ama bir dakika, yüklemeden önce şöyle bir şey yapacaksınız. Şu Windows'a geliyorsunuz. Windows'a. Buraya sağ tıklayıp yeni diyorsunuz. Klasör deyip şuraya gelip bir dakika şöyle. Hı.
Yükle dediğinizde hata verecektir. Buna evet diyorsunuz. Şu an gözükmedi ama neyse. Burada eğer yüklenmedi diyorsa, yani şu gitmiyorsa arkadaşlar, burada böyle duruyorsa şuraya şey yapacaksınız arkadaşlar. Burada bakın ne diyor? Alternatif kur dosyası gerekli diyor. Ya da buradan alternatif diye şey yapıyorsunuz. Benim şu an mouse imlecinin adı alternatif. Şimdi sonra geliyorsunuz arkadaşlar buraya. Geldikten sonra şurada böyle ani ani yazıyordu, kur yazıyordu, kur yazıyordu. Bunları böyle hepsini alıyorsunuz arkadaşlar. Install hayır. Install almayacaksınız. Install dışında bunların hepsini kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz bakın. Böyle. Bu install'ı atmıyorsunuz bakın. Ben attım ama kendisi attı yani. Göz at diyorsunuz buradan. Tekrar böyle burada bilgisayar yazacaktım. Ben Excalibur yazdım. Burada Windows'a geliyorsunuz. Şurada bakın sizin yaptığınızın aynısı vardır. Install. Ah, konuşamıyorum. Burada alternatif kur diyor. Aç dediğinizde kuruyor arkadaşlar ve bundan geliyor. Şimdi gelmediyse mouse imleci şöyle yapacaksınız. Fare ayarları deyip buradan ek fare seçenekleri diyeceksiniz. Sağda yazıyor benim şu an karanlık olduğu için. Ve burada adı çıkacaktır. Yaptıktan sonra mouse imlecini almış olacaksınız. Ama eğer install yoksa arkadaşlar bakın şöyle yapacaksınız. Mesela bunun gibi install yoksa şunları almanız gerekiyor. Bir dakika. Şu neymiş? Ha, bu şeymiş, tamam. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar hepsini. Bir tane klasör oluşturacaksınız ilk önce. Şöyle klasör diyorsunuz. Şuradan basamadım. Heh. Yine klasör diyorsanız adını ellemeyin isterseniz ama ben ellemeyeceğim ya. Dokunmayacağım. İçine atıyorsunuz bunları. Eğer mouse imleci böyleyse tamamdır. Şurada bir tane de ani varmış. Mesela bunu da attık arkadaşlar, tamam mı? Tekrar fare ayarlarına geliyorsunuz. Bakın. Yine aynı. Düğmeler değil, işaretçilere geliyorsunuz. Buradan göz at diyorsunuz arkadaşlar ve masa üstüne gelip adınız neyse, yeni klasörün adı neyse buradan seçiyorsunuz hepsini. Bakın burada yanlarda şeyleri yazıyor. Mesela normali böyleymiş. Ben şu an değiştirmeyeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha hangi işte şeyleri yapabilirim diye. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.